Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız yine. Hep videolar gibi Roblox. Biliyorsunuz Roblox çok ünlü olmaya başladı. Ve size Brookhaven NRP'de çok güzel bir gizli yer göstereceğim arkadaşlar. Brookhaven NRP'de çok güzel, aşırı güzel yer göstereceğim. Yani bu videoyu izleyenler o kadar şanslı ki arkadaşlar. Şu anda ışınlanayım şöyle. Evet. Hemen şöyle evimi göstereyim. Nerede? Aa, şuradaydı. Aynen bu ev. Bu evi seçiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra içine giriyorsunuz. Üst kata çıkıyorsunuz. Üst katta buradaki odaya giriyorsunuz. Ve burada bu kasanın yanına giriyorsunuz. Ve buradan buraya girilebiliyor. Nasıl gizli yer? Sütüm biter. Hemen bilgisayarla oynayayım. Neyse. Göstereceklerim bunlar değil. Başka bir oyuna gireceğim. Daha Ben Hero Tycoon hiç çekmedim. İşte Superhero Tycoon. Ya zor olacaktım ben. Oyundan çıkıp tekrar gireceğim arkadaşlar. Çünkü Thor o kadar güçlü ki bilmiyorsunuz. Superhero Tycoon.
Evet. Aa, Turboş, Turboş, abi Turboş. Koş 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 koş. Aldım. Oh. Robotlar koyduktan sonra ben önce bütün duvarları fırlayacağım. Ondan sonra eşya alacağım. Çatıyı da koyacağım. Yoksa eşyaları çalıyorlar arkadaşlar. Oyun sesini birazcık kısayım. Tamam, bu kadar yeter. Bakayım kaç para istiyor. Güzeldi. Tamam. Paramızı aldım. Bir tane daha aldım. Ben şöyle 20. Evet, şimdi alalım bakalım. Bu arada arkadaşlar niye sesim değişik geliyor biliyor musunuz? Çünkü hastayım. Bakın adım da FTLSMNHUIO. Adım bu. İsteyenler arkadaş katabilir. Şöyle söyleyeyim. FTLSMNUIO. O I O. Pardon, gitmiş hemen şuradan. Duvar para yetiyor. Bakayım. 7. Al. Duvar para etmiyor çünkü 700 istiyor. Oyunda bazı paketler var arkadaşlar. O paketleri alın, yanına gelince dokunmanız yeter. Yani normal parmakla dokunmak değil, kutuya oyundaki karakteriniz dokunması yeter. Oyundaki karakteriniz dokunduktan sonra kutudan para şeyleri çıkıyor. Aa, orada iki tane gördüm mesela. İki değilmiş de birmiş. <coughs> Da ikiymiş lan. Gidiyorum. İşte gidiyor. Özel harekat. Ben niye böyle şeyler diyorum? Neyse. Eşya dükkanı. Bu arada arkadaşlar hızlandırmak istiyorsanız buradan skip'e basıp böyle dondurabilirsiniz. Uy, 1000 lira kazandım. Şimdi bir reset çekeyim. Reset çekip evime ışınlanacağım.
Evet. Şimdi shift'e geldi şu anda. Gördüğünüz gibi shift'e basayım mı? Bastım. Bastım şu anda shift'e. Bakın hoplamanın yanında shift geldi bende. Öyle hızlı şu an. Arkadaşlar bu sadece bu oyun için oluyor bu arada. Başka oyunlar için olmuyor. Yani sizin o zaman da shift açmanız lazım. Shift de bilgisayardan açılıyor. Bilgisayar oyunları olmasa shift'i oynayamazsınız. Ama bu oyunda shift'iniz olmasını istiyorsunuz. O zaman shift'iniz burada yoksa benim gibi reset çekin. Reset çektikten sonra geliyor gördüğünüz gibi. Ben de şu kutu toplarken birazcık hızlandıracağım. Evet.
Bak şunlardan azıcık atıştıralım. Bak. Zihnin açılsın oğlum. Çakı taş da bak.
Bu.
Ceviz. Bir tane de ceviz.
Hayır.
Fındığı ye o zaman.
Ya oldu. Arkadaşlar öf ya. Neyse ya. Ben artık eve gidiyorum. Öyle derken oyun evime.
Kapat artık. Saat buçuk oldu. Bak 5 dakikada da ödevimizi yapak çıkacağız. Hadi oğlum. Saat oldu saat.
Evet paramı çektim. Uy. Oldu var.
Murtaza ödevimizi bitirmek zorundayız. Görevimizi tamamlamak zorundayız.
Param bitti. Hayır hayır kapı.
Gel.
Burası 5500 istiyor. Arkadaşlar onun yerine size GoPro alıp özel güçleri göstereceğim.
Gel arkadaş.
Bir tane 5000'lik silah var. Size ondan göstereceğim. O çok güçlü. Zar güçlü. Bunu aldıktan sonra geliyor. Yoksa gelmez. 5000 lira gördüğünüz gibi. Böyle paramı çekiyor. Bir para geliyor. Şuradan bir basayım ben. Bas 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 bas. Şimdi kesin 5000'i geçti. 2000'li. Bir daha, birazcık daha basalım. Bitti. Ben niye kutu bulamıyorum?
Hadi Umut Efe.
Hadi.
Bitir şurada gel. Saat geçiyor. Buçuk oldu. Çıkmamız lazım artık. Gel buraya. Kapatma yürü.
Bekle, çok az kaldı.
Çok az kaldı diyor hala ya.
Evet, 4000 oldu arkadaşlar. Silah gösterdikten sonra oyunu bitireceğim. Yani videoyu bitireceğim. Çünkü daha okula geç kalıyorum. Evet, aldım. Evet, sağ kılıcımız geldi. Bakın göstereyim mi? Bunun özel güçleri var. Bakın bu şöyle bir şey. Bu da şöyle bir şey.
Kalk dışarı. Daha yine tuvalete de girmedin. Hadi oğlum ne olur hadi. Geçti saat buçuğu da geçti.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz alttan like atmayı, abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Şunu da yapayım. Bekle. Şunu da yapmayacağım da neyse artık videoyu bitireyim. Merhaba arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Lafları unuttum da videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz videoyu attım like atmayı, abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de zil tuşunu açmayı unutmayın.
Ha, Yusuf gidiyor bak.
İyi yorum yapın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hadi gel tuvalete gel.